Merhabalar sevgili güzel ruhlar, nasılsınız? Umuyorum herkes çok iyidir. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün güzel bir aşk okuması yapmak istiyorum. Bakalım kolektif enerjiye verebileceğim en net mesaj nedir bugün? Buna bakacağız. Zamansız zamana niyet ediyorum. Daha sonra da karşınıza çıkarsa o anın enerjisi olarak düşünebilirsiniz. Zaten ihtiyacınız olduğu anda bu video sizi bulacaktır. Hep buna inanıyorum. Ve hep de öyle oluyor. Hadi bakalım başlayalım. Evet, bir aşk okuması yapacağım. Aklınızda bir takım sorular olabilir. Belki spesifik bir kişi için dinlemek isteyebilirsiniz. Bunlara odaklanabilirsiniz ben kartlarımı açarken. Ben de kolektif enerji için en doğru, en net mesajları istiyorum. Bu mesajları size ulaştırıp size rehberlik etmeye niyet ediyorum. Evet, bu kart gitmek istemedi. Beni al diyor. Çayımı döktüm. <laughs> Bir yandan çay içeceğim diye, bir yandan kamera açısına bakayım derken. Evet. Şimdi bir destem daha var. Bu destem bir konuşturma destesi. Enerji olarak bakacağım. Yani o sözler nasıl bir enerji taşıyor? Buna bakacağım arkadaşlar. Evet. Biraz kartları yukarı alayım.
Şimdi burada sizin burada birisi var ve bu kişi sizin birazcık böyle öne çıkmanızı bekliyor gibi. Öne çıkmanızı istiyor gibi. Yani hani ona ulaşmak anlamında olabilir bu, onu aramanız anlamında olabilir. Belki küstünüz, aranızda bir iletişim yok. O iletişimi sizin başlatmanız anlamında olabilir. Böyle bir beklenti içerisinde olan birini görüyorum aslında. Ve karşılıklı olarak duygular beslediğiniz, hatta karşılıklı olarak birbirinizi özlediğiniz birisi bu kişi. Bir yandan şu mesaj kartlarımı da açayım. Evet, bu kişi hatta kendisi böyle bir geri çekilmiş olabilir. Kendisini çekmiş olabilir sizden. Bunu birazcık aslında bilinçli yaptığını fakat sonrasında sizi çok özlediğini söyleyebilirim. Ve kimseye sizin kadar gerçek davranamadığını, sizinle arasında farklı bir bağ olduğunu hissettiğini söylüyor. Fakat belki de burada diyeceksiniz ki neden o bana gelmiyor, neden o bir adım atmıyor? Aslında burada sandığınızdan daha fazla sizi özlediğini söyleyebilirim. Yani burada birazcık şey durumu var. Belki de bu süreci çok yaşadınız daha önceden. Böyle bir iletişimsizlik süreci oldu. Yani bazılarınız belki ilk defa yaşıyor ama belki de bazılarınız çok yaşadı. Bu iletişimsizlik süreçlerinde sürekli o sessizliği bozan siz olmuş olabilirsiniz. Sürekli o ilk adımı atan siz olmuş olabilirsiniz. O iletişimi başlatan siz olmuş olabilirsiniz. Veya bir küslük olduğunda, bir tartışma olduğunda sürekli bir barış çubuğu uzatan siz olmuş olabilirsiniz. Dolayısıyla bu kişi birazcık bunu bekliyor. Yani dediğim gibi bazılarınız için yine bunu bekliyor olabilir. Bazılarınız için de sadece kendisi bir şey söylemiş olmamak için, kendisi bir efor sarf etmiş olmamak için, kendisi o ilk adımı atmış olmamak için sizden bir şeyler bekliyor olabilir. Hatta şurada yani böyle yüzlerinin kapalı bir şekilde gelmesi bile bir mesaj diye düşünüyorum. Bakın burada bir aşıklar kartı var ama ikisi de birbirinin yüzünü kapatmış sanki. Şuralarda da yani bu desteği demek ki hani boşuna seçmemişim bugün. Bakın burada da böyle yüz kapalı ve şurada da. Hani böyle iki tarafta birbirini bekliyor gibi. Fakat şunu söyleyeceğim. Ben bu açılımda size ona bir adım atmanızı önermiyorum. O bunu bekliyor olabilir. O sessizliği sizin bozmanızı istiyor olabilir. Fakat bence burada siz tam tersini yapmalısınız arkadaşlar. Burada bekleyin derim, hiçbir şey yapmayın derim. Çünkü bu kişi zaten yüksek bir özlem içerisinde. Ve bu kişi sizi merak ediyor. Sizinle konuşmak istiyor. Hani bu süreç biraz da uzadıysa özellikle bazılarınız için yani böyle son raddesinde diyebilirim. Artık hani dayanamayıp muhtemelen bir adım atacak. Sadece biraz böyle açıklama yapmaya çekiniyor gibi. Hani ilk adımı nasıl atacağını bilemiyor gibi. Ama merak etmeyin, bunu yapacak. Neden mi? Çünkü Kendi içinde çok yüksek bir istek var. Yani sizinle konuşmak istiyor. Tekrardan bir araya gelmek istiyor. Hani sevgili idiyseniz eğer tekrardan sizinle o sıcak duyguları yaşamak istiyor. Dolayısıyla burada sizin gibi birinin de çok etrafında olmadığını, sizin onun için farklı olduğunuzu söylüyor. Ve biraz da burada mesela şu anki hareketiniz, şu anki tutumunuz ilişkinizin ilerleyen zamanlarını da etkileyecek diye düşünüyorum. Dolayısıyla biraz kendinizi tutmanız, biraz kendinizi geri planda tutmanız ve onun bir adım atması için ona bir alan açmanız ilişkinizin ilerleyen zamanlarında da belki birazcık kontrolün de yine sizden yana olmasını sağlayabilir. Çünkü evet burada adım atan taraf daha çok seviyor ya da adım atmayan taraf daha çok seviyor diye bir ayrım yapmayacağım. Fakat eğer siz özellikle çok bundan sıkıldıysanız, yani bir problem oluyor, sürekli siz çözüyorsunuz diyelim ki. Bir iletişimsizlik süreci oluyor, sürekli o sessizliği siz bozuyorsunuz diyelim ki. Dolayısıyla bundan sıkılmış olabilirsiniz. Birazcık onun da bir çaba sarf etmesini istiyor olabilirsiniz. O zaman burada ne yapacağım diyorsanız kesinlikle birazcık sakin duracaksınız, sessiz duracaksınız. O size gelecek. Evet, şu anda böyle bir kabuğuna çekilmiş gibi gözüküyor olabilir. O kabuğun içinde gibi gözüküyor olabilir ama o kabuktan çıkacak ve size doğru gelecek bu kişi arkadaşlar. Yani siz de o kişiyi böyle rahat bir şekilde bekliyor olacaksınız. Çünkü onun da duyguları var, onun da bir özlemi var. Dolayısıyla o da size gelmek istiyor. Hatta şu ipucunu da verebilirim. Siz ne kadar az görünür olursanız, hani sosyal medyada falan da ne kadar az paylaşım yaparsanız, ne kadar sessiz kalırsanız bu kişi size daha çabuk gelecek diye düşünüyorum. Çünkü o böyle bir kasıtlı olarak da zaman zaman muhtemelen size bir geri çekilme yapıyor ve kendi bu geri çekilmeler sürecini diyor ki hani sen kendi içine dön, kendine odaklan ama hani beni de ne kadar sevdiğine odaklan der gibi bir hal içerisinde. Yani çok şunu söylemiyorum, çok böyle içten pazarlıklı falan demiyorum bu kişi için ama o sessizliği sizin bozmanızı kesinlikle istiyor, bunu söyleyebilirim. Fakat o her onun istediğiyle olacak diye bir şey yok. Burada dediğim gibi belki sürekli bunu yapıp artık bu sorumluluğu almak istemeyenler olabilir aranızda. Ya biraz sadece ilgi bekleyenler de olabilir. Yani ben ilgi bekliyorum, bu sefer de o adım atsın diyenler olabilir. Burada dediğim gibi sessiz kalın, hiçbir şey yapmayın. O size gelecek. O kabuğun içinden çıkacak bu kişi.
Ve dediğim gibi çok kolay aslında ama bir yandan da çok zor belki bazılarınız için hiçbir şey yapmadan beklemek, belki iletişim kurmadan beklemek. Ama bunu yaparsanız eğer size gelen taraf o olacak. Hani ilişkilerde şöyle döngüler oluyor. Yani her ne kadar yok diyenler olsa da, her ne kadar işte böyle taktiksiz ilişki, yani ilişkide taktik olmaz diyenler olsa da ilişkinin mutlaka bir kaçanı bir kovalayanı oluyor. Yani bunu da işte aslında siz şu anda içinde bulunduğunuz durumda bunu bir fırsata çevirebilirsiniz. Sürekli kovalayan sizseniz burada bu durumu fırsata çevirip kovalanan taraf haline gelebilirsiniz arkadaşlar. Hatta hatırlarsanız benim böyle bir ritüelim vardı. Kovalanan taraf benim diye. O hatta o kadar işe yaramış ki geçenlerde Instagram'dan bir mesaj aldım. İki kişi, iki arkadaş beraber yapmışlar bu ritüeli. O kadar çok işe yaramış ki <laughs> hani artık bize çok bağlandıklarını düşünüyoruz. Biz bu ritüeli bozmak istiyoruz dediler bana, nasıl bozabiliriz diye. Yani bu durumu da deneyebilirsiniz. Eğer o videomu bulursanız onu da o ritüeli de yapabilirsiniz belki. Ama dediğim gibi özellikle bu açılıma çok uyumlananlar için bunu çok yapmanıza gerek dahi yok. Çünkü karşı taraf zaten sizinle arasında bir bağ hissediyor. Hatta bu süreç onun biraz böyle duygularını beslemesine de yarar sağlayacak. Bunu da söyleyebilirim. Ve biraz yani o içindeki bir şeylerin sorumluluğunu alma korkusunu da yenmesine aslında yardımcı olacaksınız burada partnerinizin. Yani bu kişi partnerinizse ve uzun süredir de beraberseniz, yani bu durum size çok şifalı gelebilir arkadaşlar. Bir deneyin derim. Evet, buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoma beğeni bırakıp eğer abone değilseniz abone de olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bugünün olumlama cümlesi olarak artık ilişkimde kovalanan taraf benim yazabilirsiniz. Artık kovalanan taraf benim, istenilen taraf benim yazabilirsiniz. Hissederek yazın ve burayla tabii ki de uyumlandıysanız yazın. Uyumlandığınız kadarını alıp gerisini bırakabilirsiniz. Her zaman için özel danışmanlık istiyorsanız da bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Çok sevgiler, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.